Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle e, e, şey ya e, şey geliştirdiğimiz şehrimizi devam ettiriyoruz. Şu an e, kardeşimin evindeyiz. İsterseniz buraya bir gezdirelim. Sen bize gezdir Arif.
Evet.
Ne dersin?
İyi tamam. Man mesela burada mangal yapmak için burası evin bahçesi, yüzebilirsiniz böyle. Evet.
Arif gel buraya.
Çok da güzel. Burası böyle.
Hızlı olman lazım çünkü e, çok
Şurada gençlerin yuvası.
evet.
Burada bizim şey kuzular var. Neydi lan bunun adı?
Koyun koyun.
Yani koyunlar var. O da süt, burada yemek yapıyoruz. İneklerden süt içebiliyoruz. Burada da yemek yiyoruz.
Tamam anladım.
Şurada, şurada, şu bahçede
Evi göster bize hızlıca.
ya kapı.
Arif hadi.
İşte burası restoranımız. Yemek yemeği alanımız. Yollar. Televizyonumuz. Bir tane televizyon. He, havanın da tavşan.
Ee, Arif'in tavşanı da burada arkadaşlar.
İki tane.
İki tane tavşanı var. Gayet güzeller.
Evet, üst katında böyle.
Üst katı da böyle arkadaşlar. Gayet güzel bir ev de. Bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Tuvalet.
Abi Minecraft'ta sıçamıyor mu?
Arif'cim bak burada bir tane tuvalet olması lazım.
Ya Minecraft'ta tuvalet yapamıyorum ki.
Yapılıyor.
Ya nasıl ama?
Neyse arkadaşlar bu kadar.
Şu tarafı söndürün mü iki dakika?
Neyse arkadaşlar siz Arif'i boş verin. O yapar elbet bir gün.
Evet.
Ben çıkıyorum. Ee, şehirde yapmam gereken yerler var arkadaşlar.
Evet. Ben de evimi geliştireceğim.
Arif de evini geliştirecek. Ee, ben de şu arkadaşın evini tanıtayım.
Yeni yaptım evimi.
Burada golemleri var. Gel Arif. Evet arkadaş, arkadaşlar burada bir tane arkadaşımız bu arada şey yaptı arkadaşlar.
Onun evini ben geçtim, ben yaptım çünkü.
Kardeşim yaptı. Filistinli arkadaşımın evi burası.
Adı da Ömer.
Ömer Baba diye.
Tavşanı da var onun. Tavşan besliyordu onu.
Normalde o da tavşan besliyor. Biz de tavşan koydum. Yani ben koydum.
Yok ben koydum onu.
Aynen Arif ya. Burada televizyonu var.
Burası mutfak. Burası ben üst kata çıkıyorum, siz bakmayın.
Bir üst kata bakalım. Burada yeri var, yatağı, o bilgisayarı. Neden hiç tuvalet yok Arif? Niye?
Ya tuvalette sıçamıyorum ki çünkü burada.
Ya var bak öyle deme bak. Sarı dolar yeriz. Neyse arkadaşlar.
Burası da bahçesi.
Burası da bahçesi. Şöyle mangal.
Burası da oturabiliyorsun. Bu tarafta da lebek bahçesi.
Burası da
Öyle bir yer.
böyle havuzu var. Burası da burası da kardeşimin, şey arkadaşımın bahçesi.
Böyle dalıyorsun.
Kesinlikle bu ikisi de Arif'in yapımıdır. Niye pembe diye sorarsanız çünkü arkadaş arkadaşlar arkadaşım pembe seviyordu.
Er, erkek pembe.
Ya erkek rengi pembe dedi. O yüzden pembe yaptılar.
Evet doğru, erkek rengi pembe.
Neyse Arif, ben seni burada bırakıyorum artık. Burayı sen, sen yaparsın.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, ben de size biraz şehri tanıtayım.
Hmm. Ben de ne yapsam be?
Burası böyle bir tane e, park, park.
Abi. Ne? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, merak etme.
Bir de mikrofon.
Tamam arkadaşlar, böyle işte. Ben e, size çok uzatmayacağım.
Aa.
Böyle. Burası hayvan barınağı böyle. Hayvanlar giriyor üşümesin diye.
Ben de
Yaz ayında zaman ne alaka ben de bilmiyorum.
Tamam.
Şurası sahil, isterseniz bir gidelim ama inşallah oyun çökmezse iyi. Burası da arsa arkadaşlar. Biz burayı yapacağız yakın zamanda. Burayı öylesine yaptım yol için.
Nasıl bak be.
Güzel bir binası yaparım. Burası da belediyenin bir sahili. Taç şehri sahili. Hoş geldiniz. Burası park yerleri. Genelde çok olur.
Tamam, söyle.
Burada iki tane güvenlik yeri var. Burada üstelik yıkanma yeri de var arkadaşlar. Bir kaç tane var ya? Bir, iki, üç tane var arkadaşlar. Oturma yerleri de var. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Köylüler denize giriyor, yüzüyor. İnsanlar serinliyor burada. Böyle güzel bir yer. İki tane de güvenlik var arkadaşlar. Tuvalet de var. Ben şeyde yemek yeri de yapacaktım ama yapmadım. Çok boş olur diye. İki tane çöp e, konteyner, dört, sekiz tane çöp konteyneri var. Bence yeterince iyi. Gayet güzel bir sahil. Burası beni birazcık uğraştırdı ama değdi arkadaşlar. Şu an dört dakikalık oldu. Hızlı yetişmem lazım. Burada iki tane apartmanımız var ama don, donuyor, çok sıkıntı. Altlarında iki tane dükkan. Şu an işlerini gezemem. İşlerinin hepsi aynı. Çünkü arkadaşlar bu binanın iki projesi de aynı olduğu için. Yani aynı arkadaşlar. Otopark yapacaktım. Belki yakın zamanda yapabilirim ya da yapmayabilirim de.
Topak ben yaparım.
Arif belki otopark yapar ama şimdi de yapmayabilir.
Benim dükkanım da bu.
Burada arkadaşlar e, yerler var. İş yerleri, kafe.
Dükkanım.
Bakın burada karşımın iş yeri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ah.
A L Garaj.
A yedi garaj diye yapmış. Gayet güzel bir yer.
Çok seviyorum. Takip edin.
Burada bir tane adam var. Arif sen adamları tutsak mı tutuyorsun he?
Ya, o da en pahalı.
He, bakım yapıyorum. Bakım arkadaşlar.
En pahalı arabayı tutuyor.
O en pahalı arabayı tutuyor mu?
Güvenlik o.
Burada kardeşimin arabaları var.
Burası da ofis.
Evet arkadaşlar, gelin kardeşimin ofisine bakalım. Oyun biraz donuyor ama yapacak bir şey yok. Neyse dur ya.
Mesela burada sandıkta para var. Sandıkta bir sürü para var. Lan sandık açık kaldı.
Neresi?
Lan bu.
E sen çık, bir şey olmaz ki.
Ne?
Neyse arkadaşlar, ben size fazla göstermeyeceğim. Başka bir şeyle ilgilenmemiz lazım. İşte burası da iki tane bina var.
Ana çöktü benim internet.
Bakın arkadaşlar, banka da var, okul da var. Polis merkezi de var ama yani cam koymak istemedim. Çok fazla iyi olmaz diye.
Milkshake.
Banka var ama bankayı belki yakın zamanda yıkarım. Hastaneyi de. Çünkü çok gereksiz duruyorlar. Üstelik çok yer kaplıyorlar.
Abi benim şu evimin önünü ne yapalım?
Orayı sen ne istersen yapabilirsin.
Bir tane hocam benim aracım.
Bu tarafa bir
Burada iki tane yer var arkadaşlar. Burada yakın zamanda ne isterseniz atarız, yaparız.
bir garaj mı yapsam ha?
Gayet güzel bir yer burası.
Aa, dur ben ne yapacağımı anladım.
Neyse arkadaşlar, burası bir tane itfaiye yeri olacak. Hazırsanız buraya bir başlayalım. Şöyle yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Yani isterseniz bir şey... Lan ne oluyor? Neyse, oyunun bug'ı var galiba. İsterseniz bu şehri güzelce geliştirebiliriz.
Lan.
Yakın zamanda yeni yerler de yaparız, yeni binalar.
Transfer.
Şu an bu şehrin yeni başlangıcı.
Ben ne yapayım ki?
Bilmiyorum abi.
Ben şu evimin arsasını düzenlemişler. Düşüneyim biraz. Yani düşüneyim, düşüneyim. Düşünemedim. Bak sinirlenince bomba patlatmam geliyor. Neyse geri düzelttim. Bir tane bir tane bomba patlat.
Orayı geri düzelt Arif. Neyse arkadaşlar, itfaiyemizi yapalım. İtfaiyeler genelde arkadaşlar çok yeni, yani çok abartı değildir. Bilenler bilir. Aslında abartı olanlar da var ama onlar da nasıl gelişmiş kentlerde oluyor. Bizim buradaki de öyle ama burası Minecraft evreni olduğu için başka bir şey yapıyoruz. Üstelik sahil bile var.
Eğlenceli.
Aslında ben bu sahili arkadaşlar e, kendi e, irademle yaptım yani. Bazıları bana diyor sen bunu yapamazsın. İmkansız mod da bir de. Arkadaşlar bütün Minecraft modlarına girseniz böyle bir şey bulmanız imkansız. Ama bazı imkanlı, imkan yani nasıl diyeyim, inanmayanlar var. O yüzden inanmıyorlar arkadaşlar. Ben diyorum ki bak bunu ben yaptım, yok diyorlar sen yapmadın.
Bizim Ömer var aşağı pembe olan.
Evet, şuradaki ben inanmıyor arkadaşımız.
İnanmıyor.
Diyorum burası benim.
Şimdi anladı şey yaptığımızı.
Harbiden arkadaşlar şimdi anladı.
Sen bak ben şimdi kendim evimi yaptım elmastan. Ona bile inanmaz bak.
Yani arkadaşımız var, hiç inanmıyor. Bilmiyorum yani.
Lan bu kocaman şehri biz şey mi yaptık? Feodallar şehri mi yaptık?
Harbiden ya çok büyük bir şehir oldu. Ama daha da geliştireceğiz.
Aa bak burada iki tane çok büyük arsa var.
Neyse Arif sen git işinle uğraş, ben de yapayım şuraları.
Neyse.
Arif gider misin lütfen ya? Dur ya arkadaşlar, yanlışlıkla koda girdim. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu çok uzatmayacağım.
İsterseniz bu şehrin tanıtım videosu da gelebilir. Ee, yani isterseniz gelir.
Kefo.
Yakın zamanda belki bu şehri çok ama çok üst seviyelere taşıyabiliriz. Lan ne yaptım? <laughs> Neyse arkadaşlar biz hemen şuraları yapalım. Abi ben iksir içeceğim abi yani, tamam mı?
Tamam.
Bak Arif internet çekmez.
Ne?
Öyle.
Ben sana söylerim buradan.
Tamam arkadaşlar Arif gitti. Şu anlık. Yani sesi biraz gelmeyebilirdi. Neyse arkadaşlar biz yapmaya devam edelim.
Abi. Ne yapsam canım sıkılıyor. Şehrin yapması yapacağım. Geri geldim.
Geri mi geldin?
İnternet çöktü.
Tamam. Arkadaşlar biz şunu yapalım ya. Ben Arif iksir içeceğim. Çünkü yani akşam olunca yatmak istemiyorum. Ha şöyle. Ferahladı ya.
Abi dükkanı açacak.
Ne? Ya, tamam Arif gideriz ya. Arkadaşlar ben bir...
Saat çünkü üç oldu.
Ya tamam Arif.
Ben anlamıyorum hadi.
Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.